Merhaba çocuklar, nasılsınız? Hepinizi çok özledim. Bugün Fen ve Doğa etkinliğinde çok güzel bir deney seçtim sizler için. Fen ve Doğa etkinliği deneyimizin adı Suda Açan Çiçekler Deneyi. Malzemelerimizi sayıyoruz şimdi. Bir tane çay bardağımız, bir tane A4 kağıdı veya çizgisiz kağıt olabilir, boya kalemleri, makas ve borcamın içinde su. Bardağımızı alıyoruz. A4'ün üstüne koyuyoruz. Kalemimizle daire çiziyoruz. Dairemizi çizdik. Şimdi parmağımızın yarısını dairenin üstüne koyuyoruz. Parmağımızla papatyalar çiziyoruz. Papatyamızı tamamladıktan sonra papatyamızı boya kalemiyle istediğimiz renklerde boyayabiliriz. Ailece, annenizle, babanızla birlikte de boyama yapabilirsiniz. Evet, bakın şöyle papatyamız hazırdır. Boyadığımız papatyalarımızı kestik. Şimdi bu şekilde katlıyoruz. Papatyalarımızın yaprakları içe dönük şekilde katlıyoruz.
Kalplerimizi kare şeklinde kapatıyoruz. Evet. Suda açan çiçeklerimizin çiçeklerini hazırladık. Şimdi biz bu çiçekleri tek tek suyun içine yerleştireceğiz. Bakalım ne gibi değişiklikler olacak merak ediyor musunuz? Hadi hep birlikte bakalım o zaman. Suda açan çiçeklerimiz açtı gördüğünüz gibi. Beğendiniz mi çocuklar? Evet, haydi siz de annenizle babanızla birlikte deneyimizi yapmaya ne dersiniz? Görüşürüz.